Aydıncığım, bir aşk haberiyle tam aşk haberinin üzerine geldin. Cem Yılmaz efendim kendisinden yirmi iki yaş küçük Rüya Demirbulut'tan ayrılmıştı ve oyuncu Seda Akman'la yeni bir aşka yelken açmıştı. O aşkın ilk karesi ortaya çıktı. Seda Akman önde, arkasında da Cem Yılmaz var. Evet, aşkın ilk karesi biraz karanlıkta kalmış Cem Yılmaz ama Cem Yılmaz yeni filminde de Seda Akman'a rol verdi. Bu arada aralarında da çok ciddi bir yaş farkı yok. Seda Akman kırk dört yaşında, Cem Yılmaz ise kırk dokuz yaşında.
Ne diyorsun yeni aşka?
Yakışmışlar mı?
Hayırlı olsun. Ben pek göremiyorum.
Bir birlikte
İşte arkadaki Cem Yılmaz. Cem Yılmaz'ı görmeye gerek yok.
Ha.
Adı sana yetiyor sana.
Seda Akman'ın belki yüzünü ikisini bir resimde görmek istiyor benim anladığım
Evet.
Ha.
kadarıyla.
Öyle.
Vardı öyle bir fotoğraf karesi de.
Hayırlı uğurlu olsun yani. Sevmiş, flört ediyorlar.
Hı.
Çok da yakışmışlar.
Evet.
Ha yani etsinler, gülsünler, eğlensinler.
Peki.
Ay, ne diyeyim istiyorsun?
Yok bir şey yani
Yok, hayır
Yani.
içinden ne geliyorsa senle birlikte şu an magazin haberlerini yürütüyoruz.
hayır. Yok, hah, işte burada.
Flört ediyorlar, iyi yapıyorlar. Yani ben seviyorum böyle e, flört edenleri.
Hmm.
Evet.
Mutlu olurlarsa evlenirler. Mutsuz olurlarsa boşanırlar.
Aynen öyle.
Sen böyle e, ha evet belki bir günün birinde sürpriz yapabilir diye de düşünüyor olabiliriz ama e, sen böyle bazı isimlere baktığında ünlerini bir kenara koy.
Cem Yılmaz biraz zor iş evlenmesi. Evlen.
E, böyle fiziki yapılarından, görünüşlerinden hani bazı çiftler uyuyor, uymuyor falan bakar mısın magazin haberlerini öyle değerlendirir misin?
Yani mesela çok yakıştırdığım, hani ne güzel duruyorlar ama tabii içini bilemezsin.
Ha.
Mesela geçen gün bir fotoğraf gördüm.
Bilemezsin tabii ki.
Tanımam etmem yani.
Evet.
Hani Aslı Enver'le, Enver değil mi?
Hmm. Hı hı.
Evet Aslı Enver. Yeni eşi Berkin Gökbudak.
Eşi. Hani ne kadar yakışmışlar dedim.
Evet. Tam üstüne geldin.
Ama ha, ama tanımam etmem. Ee, yani gerçekten mutlu olurlar mı olmazlar mı bilmem.
Hı hı. O çiftin de fotoğrafı gelsin ekrana.
Ama bazen yakıştırmada yapıyorum.
Yapıyorsun. Tam üstüne geldin. Zaten o haberi şu an okuyacaktık. Aslı Enver dört aydır birlikte olduğu iş insanı Berkin Gökbudak ile aile arasında yapılan sade bir törenle evde nikah masasına oturdu. Nikah şahitleri ünlü televizyoncu, yapımcı Saner Ayar ve Cihan Çalışkan Türk oldu. Aslı Enver nikahtan karelerini evet notuyla paylaştı bu fotoğrafları. Fotoğrafların sonunda bir yere de Ara Güler'in şu sözlerine yer verdi. O da çiftin ilişkisini e, betimler nitelikteydi. Rastgele çekilen fotoğraflar daha güzel çıkar. Tesadüfen tanışılan insanlarla daha mutlu oluruz. Her şeyin kendiliğinden olanı güzel. Kısa bir süre önce Berkin Gökbudak'ın Aslı Enver'e yılbaşı gecesi evlilik teklif edeceği haberlerinde Takvim Gazetesi'nde okumuştuk ve burada da belirtmiştik. Ee, sürprizin bozulması, burada da takvimde ve burada da dillenince üzerine nikah tarihini öne çektikleri ileri sürüldü çiftin.
Evet.
Ee, o ev de sanki Aslı Enver'in Anadolu yakasındaki evi gibi.
Evet, o evmiş zaten.
Evet, çünkü çevresindeki ağaçlı yapıdan falan onu anladık.
Çok güzel bir gelin olmamış mı?
Ya ben zaten dizilerde de seviyordum.
Çok.
Ee, Allah mutlu etsin. Yakışmışlar birbirine.
Çok.
Ee, evlenmeleriyle birlikte Aslı Enver T T oldu. Sanki ülke olarak, millet olarak Aslı'nın evlenmesi ve mutlu olmasına böyle elimiz elimiz üstünde bekliyormuşuz havası e, şey oldu, yaratıldı. Bu kadar çok e, kişinin bir ünlünün evliliği ya da ilişkisi üzerine son zamanlarda bu kadar olumlu yazılar yazması, mesajlar yazmasına pek rastlamamıştık.
Ama ben seviyorum.
Çok güzel fotoğraf.
Yani naif geliyor bana.
Evet.
Ee, hani daha önceki ilişkisinde de çok istedim. Hani bir evlilik olur.
Hmm.
Ha.
Böyle onları da hani çoluklu çocuklu bir gözümde canlandırmıştım.
Herkes onu bekledi.
Öyle oluyor işte.
Evet, evet, evet.
Hmm.
Maalesef hepimizin böyle hayal gücü yüksek.
Hmm.
Evet, evet.
Ama sonra olmadı. Ama şimdi de güzel bir fotoğraf var. İnşallah mutlu olurlar.
Şimdi ikinci nikah elbisesi giymiş aslında. Üzerindeki gelinlik değil de ikinci kez nikah masasına oturanlar genelde bu tarz elbiseler tercih ediyor.
Evet. Evet.
Aslı da öyle bir elbise tercih etmiş ama tabii bu, bu
Şimdi bu moda ya,
Hı.
nikah,
beş tane kıyafet, yandınız yani.
e, bu nikah Aydın.
Bu nedir ya? Ne, nasıl bir şey? Bir düğüne beş tane
Ha, tabii beş tane düğün,
Evet ya.
gelinlik, kısa,
Evet, evet.
gelinlik ha.
orta boy, uzun, ters takla, çıplak ya transparan.
Doğru.
Yani ne gerek var?
Evet.
Yani bu kadar masrafa. Çünkü sonra o moda ta her yere doğru gidiyor.
Gelinlik sayısı iki idi, şimdi üçe çıktı. Onu beşe çıkaran var. Yok after partisi, yok işte konuklar geldiğinde karşıladığın, öyle yaptığın.
Tabii tabii.
Her neredeyse saat başı gelin kıyafet değiştiriyor. <laughs> Doğru söylüyorsun.
Yani büyük masraf.
Kuliste geçiriyor vaktini de. Şimdi tabii e, Aslı'nın bu sürpriz nikahını biz aslında yılbaşı günü bekliyorduk.
Hmm.
Değil mi? Takvim gazetesi bütün detaylarıyla yazmıştı. Yurt dışında olacak demişti. Bir sürü de detay vardı ama sürpriz bozulunca belli ki Berkin Bey nikahı biraz daha öne çekmek istemiş. Zaten e, Aslı'nın çok yakın arkadaşlarına bile sürpriz olmuş. Sadece üç beş dostunun haberi varmış bu nikahtan ve, ve o üç beş dost yemeyip içmeyip kime söylemişler nikahı Müge?
Ee, kime?
Aslı evleniyor diye. Murat'a.
Evet. Ee, onun bir şekilde haberin ol.
Yemeyip içmeyip bir şekilde, e tabii ortak arkadaş grubu
Bir de bir de biri biriyle çok uzun süre birlikte olursan, geçirirsen, ayrılsan bile o ortak arkadaş grubundan kopamazsın.
arkadaşlar kalıyor.
Yani bir öncekinin neler yaptığından mutlaka e, haberin oluyordur.
Doğru. Tabii. Çok da baş ağrıtır öyle şeyler.
Tabii.
Evet, laf taşırlar birbirlerine.
Hepimiz yaşadık aynı şeyleri.
Laf taşırlar. Olumlu olumsuz.
Aydın, katılıyor musun? Tesadüfen tanışılan insanlarla daha mutlu oluruz. Her şeyin kendiliğinden olanı güzel diye bir paylaşım yaptı Aslı.
Kısmet bu işler. Yani hiçbir şey, yani e, annem olsa anlatırdı. Ödün vermeden olmuyor. Onların zaman.
Hmm.
Şimdi tabii herkesin ekmeği kendi elinde.
Kesinlikle.
Hmm.
Şimdi e, olduğu için daha kolay e, koparabiliyor bağlarını.
Evet.
Evet.
Ama eskiden öyle miydi?
Tabii.
Şimdi tahammüller azaldı.
Daha eşine bağlı, e, bir sürü şeyi yutup, susup, hadi bun böyle gidelim deyip evliliğini yürütmüşler.
Hmm.
Ama şimdi artık öyle bir dönem değil.
Evet. En küçük bir şeyde e, yeter.
En küçük şeyde kusura bakmayın diyor ve gidiyorlar, boşanıyorlar.
Evet, hayat kısa. Ge- geçen ömrümde de kalan ömrümde de senle mi böyle stresinle mi vakit geçireceğim deyip.
Aynen öyle. Evet. Ama bir insanı da gerçekten aynı evde yaşayıp aynı evde e, oturmadan e, uzun bir zaman aynı lavaboyu, aynı e, işte masayı e, kullanmadan, aynı yatağı kullanmadan tanıman mümkün değil.
Evet.
Yani her şey orada çıkıyor.
Evet.
Gerçekten orada çıkıyor.
Aydın, bazen de şöyle oluyor. Beş yıl evet aynı evi paylaşıyorlar. Nikah masasına oturuyorlar. Üç ay sonra boşanma kararı. Bu nasıl oluyor? Bunun da bir formülü yok aslında. Öyleleri de var.
E işte artık o, onu da bilmiyorum. Onu da psikologlar
Soruyorsun, imzayı attıktan sonra büyü bozuldu. Nasıl büyü bozuldu?
Evet, evet.
cevap verir.